Bakırköy'le oynuyoruz şu anda.
Çok çok gergin ol. Orada.
Bak şimdi, şimdi size çözdüklerimizi göstereceğim. Bu bu yaramaz çocuk. Bu da yaramaz. Şu da yaramaz.
Şu da yaram.
Bu bu kurt adam.
Bunları yılbaşında hediye.
Bu kurt adam. şu şu da kurt.
Ben de ben de ses yemeği.
şu da kurt adam. Bu öldü. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu doktor.
Al.
Bu da yaramaz çocuk. Evet, evet arkadaşlar Yağmur telefonsuz dakikaları getiriyor. <laughs> Az sonra delirecek.
Bırakabilirsin. Bırakabilirsin. Bu bağımlılık geçici. Tamam mı?
Her şeyi size yemin ederim intikamcıyım. Her şeyi size yemin ederim.
Yemin yok, yemin yok.
Arkadaşlar e, Yağmur'un telefonu kayıp. <laughs> Yağmur delirdi.
Kayıp. Telefon kayıp.
Kayıp. Biz bilmiyoruz yerini.
Abi de abi de abi. Okuldayım. İsim şehir.
Zaten orospuyuz ya.
Ya baba okuldayım bu ne ya?
Lan Efe'de niye olsun amına koyayım?
Ananı
Ya işte.
O telefonu vermezsen seni burada cümle alem.
Yağmur gel bakayım. Yağmur.
Yiğit, Kantin Yiğit.
Kurtuluş! Kurtuluş! Kurtuluş!
Yok yanım.
Ben kurtuluş!
Mert, bisküvi falan alalım mı? Ne? Lan bir şey koydu.
Cipsin nerede senin?
Gel Yiğit.
Senin diğer cipsin nerede?
Dur ben Abdü'ye yazıyorum.
Senin diğer
Ada, ada bana dönüştü.
Yiğit!
Yiğit gel kantin.
Kulaklığı ver.
Yiğit bacını Yiğit.
Senin diğer cipsin nerede?
Ananı avradını sikeyim senin.
Yiğit. Gel hadi.
Senin diğer cipsin nerede?
Ananın amında.
<laughs> bana dönüştü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet şimdi 13
Annem izin verirse inşallah. Ya bana izin ver de bunların da sorumluluğunu kabul ederse dışarı çıkacağız.
Arkadaşlar
Merhaba.
okuldan çıkıyoruz.
Çıkıyoruz şu an kaçıyoruz. Kaçmıyoruz aslında çok bağırdım.
Kaçmıyoruz. Ha, ka- ka- kaçıyoruz. Hemen sürü.
Göster beni göster.
Alır o beni ama.
Evet eee
Çevirsene.
Kanka izin vermezse geçin spor salonuna.
Çevirsene.
Ben sınıfa çıkmam ama.
Ananı.
Anladın Paramız eee...
Aynen para hocaya para tek.
Hayır hayır karnım ağrıyor.
Hocam 40 lira var idare edin. 40 lira var hocam.
Hayır hayır. Murat Hoca'yı arasak mı?
Taksi taksi ödeyeceğim.
Murat Hoca numarası var mı?
Acarsak mı mı?
Şey Ceren Hoca'ya gidelim.
Aa benimkiler orada.
Kanka biz kaçamadık.
Ceren Hoca. Ceren Hoca'ya
Hoca gelmediyse spor salonuna gel.
Ceren Hoca kim?
Ya işte diye o Sanırım.
Kısa saçlı.
Kimin bizimle ilgilenmiyor ki o.
Tamam da Karısı Kanka hayır ben var mı son anda?
Evet hepinize merhaba arkadaşlar.
Sonra izin aldım.
Ee, bugün geliyoruz da ee, bugün okuldan çıktık.
Biliyoruz.
Öyle. 13 Ocak 13 13 Ocak mıydı bugün?
Ters tutuyorsun şu an. Evet. Hayır. Evet.
13 Ocak 2020 2025 5.
Uuu. Beş.
Orada 5 FF de tam kötü oldu.
Hasan'ı arayalım izin ver.
Lan Hasan'ı bıraktık oğlum.
Oğlum olmaz.
Şu hemen okulun yanındaki parktayız. Gelse bir şey olmaz ki.
Lan!
Hasan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Backrooms'a girdik.
Ben, ben arkadaşlar demedim yalnız.
Back- Arkadaşlar hepinize merhaba. Ocak ayı e, 13 Ocak 2025. E, Bugün <clears throat> son derslerimiz boş olduğu için okuldan çıktık.
Evet.
E,
Vay be bunu Duygu'ya izleyecek.
Sonra tuvalete tuvalete gittik. Şimdi tuvaletteyiz.
Bir şey diyeceğim biz ayrılacağız biliyorsunuz değil mi?
Backrooms.
Ayrılacağız biz.
Abi ben ben şeyden korkuyorum. Biz birden samimi olduk ya.
Evet.
Birden samimi olan arkadaşlıklar çabuk bitiyor.
Ama ben çok samimi insanım. Ben herkese çok samimiyim.
Ben öyle samimi bir insan değilim.
Ben herkese.
Hem kim siker
Alo.
Ne?
Kim siker benim kaybolmamı?
Tuvalette işte basketbol topu almışlar.
Ben.
Hadi tamam geliyorum.
Hadi gidelim.
Ne?
Kana vs atmaya gidiyorum.
Geliyoruz geliyoruz hadi kapa.
Amerikan yüzde yüz ezeriz biz bu arada.
Telefonu
Bizim sıfır bilgiyle şey yapma.
Çaktırması şu. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10 13 Ocak <laughs> 2025. Ee, biz basket topu almışlar bunlar. Gelirim. Benim kafam felaket.
Benim kafam felaket oldu aşkım.
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Okay.
Oğlum yemin ederim küçük ta. Aa! Bir daha bir daha dur.
Lan bu bizim zil mi?
Ha, e, abi teneffüse girdiler.
Ha.
Konuşma özürlüsü oldum amına koyayım. Aa, aa, aa diyorum.
Ah be oğlum. Bunu biliyor musun?
Hangisi? Bu kız. O değil mi?
Mız beni sever. Mı kız beni.
Ada poz ver bakayım.
Şunu biliyor musun? Şu kısmını açacağım sadece. Şimdi aynı ifade umursamaz. Yine gözlerinde aynı göz. Ben çok özledim dön desem çok özledim dön düşündün mü?
Yağmur'un hiperaktivitesi tuttu.
Yoksa öldün mü? Her gece yanım titrerken benim gibi o ortam alınca ülke. Mağdur giren pişman. Gör.
Ağlarsın. Takılır ama ilişkimiz kriz. Her gece içiyoruz giriyoruz deniz. Sınırımı koyamıyorum yürüyorum. Seyrediyorum ben seni. Sonuca bakalım oluyorum sana deli.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ee, bugün sizlerle birlikte bunlar
Olabilecek en iyi aktiviteyi yaptım. Bakın. Yiğit. Yiğit, Yiğit. Şşt.
Çekme oğlum niye çek?
Anı kalacak.